Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi üçüncü bölüm reytingli sonuçları çıktı arkadaşlar. Maalesef bu haftada reytingler çok düşük oldu. Herhalde bölüm beğenilmedi. Yeni dizilerin de vizyona girmesiyle Kalp Yarası dizisinin gerçekten de reytingleri çok kötü oldu. Bakalım bundan sonra dizi nasıl ilerleyecek? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.